Tekrar merhabalar arkadaşlar. Evet, dersimizde Cumhuriyet dönemi şiir anlayışına devam ediyoruz. Mavicilerde şiir anlayışı, milli edebiyatı yansıtanlar yani devam ettirenlerdeki şiir anlayışı ve garipçilerdeki şiir anlayışı yani birinci yenilerdeki şiir anlayışı ve ikinci yenideki şiir anlayışını bugün göreceğiz bu derste. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci maddemiz Mavicilerde şiir anlayışı dediğimiz zaman birinci madde bir anlamda garipçilere tepki olarak doğdu. Neden tepki olarak doğdu? Çünkü garipçiler birazdan da göreceğiz. Burada karşılaştırmak için de buraya yazdım o sözü. Şiirde kuralın hepsini yıktılar arkadaşlar. Şiirde kural tanımadılar. Ne kafiye şemasıymış, ne dörtlüymüş, ne beyitiymiş, ne bendiymiş, ne kafiye çeşidiymiş. Bunların her birisini, bütün kuralları yıktılar. Şiirlerde mesela divan şiirinde belli konular ele alınır. Halk şiirinde belli konular ele alınır. Hayır diyor ki bunlar Dadaizmin de etkisiyle kuralsızlığı kural edinmişler. Şiire her şey girebilir. İstediğin gibi şiir yazabilirsin. Kafana estiği gibi indir aşağıya dizeleri demişler bunlar. Onun için garipçiler bunlara tepki olarak doğuyor. Diyor ki şiirin bütün kurallarını yıkmışsınız. Olmaz diyor. Şiir kendi kuralları dahilinde olmak zorundadır diyor. Kim diyor bunu? Maviciler diyor. Şiir diyor, eğer şiir kullanacaksan, adına şiir koyacaksan bunun kuralları var diyor. Sen öyle kafana göre ben bunu saymıyorum diyemezsin. O şiir diyor kurallarına göre işte biçimsel özelliklerine de uyacaksın. Hece ölçüsüyle ise hece ölçüsünü kullanacaksın. Aruz ölçüsü ise aruz ölçüsünü kullanacaksın diyor. Ölçüsüz şiir olmaz diyor. Ki girift anlatımlı, mecazlarla yüklü bir anlatım tercih etmişler. Yani garipçiler ne yapıyordu? Burada da göreceğiz. Garipçiler bir anlamda aklın süzgecinden geçirmeye çalışıyordu şiiri. Yani duyguya yer vermiyordu. Aklın süzgecinden geçsin istiyordu. Bir anlamda klasizm gibidir bu. Arkadaşlar ama bunlar diyor ki yok diyor ya arkadaş, duygusuz şiir mi olur diyor. Ne diyorsun sen diyor ya. Mecazlarla yüklü olmazsa bu şiir diyor. Şuraya hitap etmezse diyor bunun şiirle alakası yok diyor. Ben demiyorum. Garipçiler diyor.
<coughs> Kilit anlatımlı, mecazlarla yüklü bir anlatım tercih ettiler. Garipçilerin tam tersi olarak. Tabii ki maviciler deyinince, niye maviciler demişler arkadaşlar, onu önce belirteyim. Mavi dergisi, Mavi diye bir derginin altında toplanmış bunlar da. Bunların da tabii ki en önemlisi Attila İlhan'dır. Daha sonra Ferit Edgü, Ahmet Oktay ve Orhan Duru gelir. Bunlar maviciler olarak bilinir arkadaşlar. Bunların maviciler olarak bilinir. Zaten gördüğünüz gibi mavici şeyi biz Attila İlhan'ı ne yaptı, nerede de görmüştük? Toplumsal gerçekçi şiirlerin içerisinde, şairlerin arasında da görmüştük. Değil mi? Evet. Sonra milli edebiyatı yansıtan şiir anlayışı. Yani bunlar milli edebiyat dönemindeki o şiir anlayışını, daha doğrusu Ziya Gökalp'in önderlik ettiği Türkçülük, Turancılık anlayışının devamı niteliğindeki şiir anlayışıdır. Zira Ziya Gökalp'in Türkçülük akımından çok fazla etkilenmişlerdir. Ve onun çizgisini devam ettirmişler, ettirmeye çalışmışlar. Ziya Gökalp'in bu Türkçülük çizgisini <coughs> devam ettirmeye çalışmışlar. Tabii ki Ziya Gökalp'i takip ediyorsan hem milli duyguları okşayan şiirler okuyacak olarak, içerik olarak, hem de bizim halk şiirimizin dörtlük birimi gibi, efendim hece ölçüsü gibi, işte 7'li, 8'li, 11'li hece ölçüsü gibi, daha sonra nedir? Çapraz veya düz kafiye şeması gibi, yarım uyak gibi, yarım uyak çeşidi gibi bunlara yer vermeye çalışmışlar. Ama az da olsa aralarından sone ve terzarimayı da kullanan olmuştur arkadaşlar. Az olsa alarak kullanmışlardır. Ama daha çok Ziya Gökalp ve Ziya Gökalp'in yolunda gittikleri için ve o dönemdeki milli edebiyat şairlerinin yolunda gittikleri için hece ölçüsü çok kullanmıştır. Türk milletinin maddi ve manevi değerlerinin eserlerinde baş tacı edip kullanmaya çalışmışlar vatan sevgisini, Atatürkçü düşünceler ki o dönemde değil mi? Cumhuriyet kuruldu ve Atatürkçü düşünceleri de yaymaya çalışmışlardır. Dolayısıyla Atatürk de zaten bizim de neyimizdir arkadaşlar? Kırmızı çizgimizdir. Türk milletinin kırmızı çizgisidir arkadaşlar Atatürk. Bunlar da öyle yapmışlar. Şiirlerinin çoğu didaktik niteliktedir. Evet. <coughs> Özür dilerim. Öğreticidir arkadaşlar. Şiirlerinin çoğunda öğreticidir. İşte vatan sevgisini öğretmeye çalışmışlar, aşılamaya çalışmışlar. Değil mi? Bayrak sevgisini aşılamaya çalışmışlar.
Atatürkçü düşünceleri aşılamaya çalışmışlar. Atatürk sevgisini aşılamaya çalışmışlar. Yapmışlar bunu. Evet. Fahri Nihat Asya. Bak. Behçet Kemal Çağlar. Abdurrahim Karakoç. Oo, Abdurrahim Karakoç. Fahri Nihat Asya. Arkadaşlar bunlar çok dişli şairlerdir. Türkçülüğü devam ettirmiş ve ileriye taşıyan şiirler yazmışlardır. Çok güzel eserleri vardır. Ömer Bedrettin Uşaklı, Kemalettin Kamu. Bakınız, bu insanı bir yerlerden hatırlamanız gerekiyor. Kimdi bu insan? Kemalettin Kamu. Şiirinin adı ne? En önemli şiirinden bir tanesi. Hani pastoral şiince deyince aklımıza gelen Kemalettin Kamu'nun neydi? Bingöl Çobanları. Bingöl Çobanları. Ve tabii ki bir özelliği daha var. Meşhur ve Aşık Veysel Şatıroğlu'nu dünyaya tanıtan insandır. Evet, Necmettin Ali Ünal, İbrahim Alaaddin Gövsa, bakın bu da Türkçüdür. Ahmet Kutsi Tecer, Zeki Ömer Defne, Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu başlıca temsilcilerdir. Yani Milli Edebiyat döneminden sonra edebiyatı Ziya Gökalp'in yolundan, çizgisinden giden kişilerdir arkadaşlar. Geldik Garipçilere. Garipçiler birinci yeniciler, diğer adı. Bunlar üç kişi. Garip diye bir dergi çıkarıyorlar. Daha sonra bunu kitap haline de getiriyorlar. Sanıyorum üçü de aynı Garip adı altında imza atarak bir kitap çıkarıyorlar. Hepsinin şiiri bunların içinde oluyor. Şiirde hiçbir kural kabul etmediler arkadaşlar. Dediğim gibi bütün şiir kurallarını kırdılar. Dediler ki biz kural tanımıyoruz. Çünkü bu adamlar Dadaizmin etkisinde kalmışlar. Burada var. Dadaizm. Dadaizm de budur zaten arkadaşlar. Kuralsızlığı kural edinmek. Kafama göre ne yazıyorsam alt alta indirmişsem bu da benim şiirim diyor bunlar. Serbest şiire yöneldiler arkadaşlar. Evet. Kafiye yok, redif yok. Beyit birimi yok, dörtlük birimi yok, hece ölçüsü yok, aruz ölçüsü yok. Yok arkadaş. İçinden ne geliyorsa onları indir diyor. Sokak hayatını şiire yansıtmaya çalıştılar. Evet. Orhan Veli Kanık özellikle. Bunların içerisinden Orhan Veli Kanık sokak hayatını şiirlerine de çok da güzel yansıtmıştır. O bir gerçek. Hakikaten çok güzel şiirleri vardır Orhan Veli'nin. Hani böyle serbest şiir deyip de kenara atmamak gerek. Orhan Veli Kanık'ın da şiirleri çok güzel şiirleri vardır. Adam harika şiirler yazmıştır. Hatta yanlış hatırlamıyorsam ben affedin.
Nasrettin Hoca hikayelerini mesela, daha doğrusu bizim bildiğim Nasrettin Hoca fıkralarını Orhan Veli Kanık serbest şiirle çok güzel şiir haline getirmiştir. Fabulleri de vardır. Sokak hayatını evet şiire yansıtmaya çalışmıştır. Mesela bir çalışan bir işçinin hayatını onun şiirlerinde görebilirsiniz. Söz sanatlarından uzak durdular. Basit, yalın bir dil kullanmaya çalıştılar. Evet. Sanatsız. Çünkü bunlar akla yöneldiler. Yani duyguya yer vermediler. Akla yöneldiler. Kendileri sürrealizmin etkisinde kaldılar ve dadaizmin etkisinde kaldılar. Dedik ya, kuralsızlığı kural edinmek. Onun için orada nedir sürrealizm? Bilinçaltının dış dünyaya egemenliği, bilinçaltından dış dünyaya egemenliği savunan bir akım bu sürrealizm. Her şey bunlara göre konu olabilir arkadaşlar. Konu seçiciliği yok. Özen yok. Her şeyi sen şiirinde konu edebilirsin diyor. Ha, müstehcene de kaçanlar olabilir. Mümkün. Şiirlerde bol bol ironiye yer verdiler. Ha, iğneleyici. Biz ona söz sanatı demiyor ama ironi yapıyor. Aslında bu ironi yaparken de hangi sanatı kullanmış olursun? Tariz sanatını kullanmış olursun arkadaşlar. Tariz. Dokundurursun yani. Dokunduruyorsun. Kinayeli anlatım falan diyorlar buna, biraz daha iyi. Bu iğnelemedir arkadaşlar. İroni yapma, acınacak bir şekilde vermektir yani. Gerçekleri. Nükte ve tekerlemelerden faydalandılar. Evet. Bunu özellikle Orhan Veli'nin şiirlerinde görebiliyoruz bunu. Faydalandı. Hepsi öyleymiş demek ki. Şiir duyguya değil akla seslenmelidir. Evet, akıl süzgecinden geçmek zorundadır diyor. Duyguya yer vermek istemiyor. Ha, eleştiririm diyor ama duyguya yer vermem diyor. Şiirlerini Garip adıyla ortak çıkardılar. Evet. Üçüne imzalı. Üçünün şiiri, ortak şiir kitabı. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu. Bunlara biz OMO diye ezberleyebiliyoruz. Orhan Veli Kanık O, Melih Cevdet Anday M, diğer O da Oktay Rıfat Horozcu. Tabii ki bu adamlar toplum için sanat prensibindeydiler. İkinci yenicilere gelince sevgili arkadaşlar, ikinci yeni şiir anlayışı garipçilere tepki olarak doğdu. Bunlar gibi, maviciler gibi. Onlar da dediler ki ya siz ne yapıyorsunuz? Siz alt alta dizmişsiniz bir şeyleri, şiir diyorsunuz.
Duyguya hiç yer vermiyorsunuz. Duygusuz şiir mi olur? Bir insanın duyduklarını, hissettiklerini, yaşadıklarını anlatması gerekmiyor mu? Dediler. Ve garipçiler tepki olarak doğdular. Duygudan yoksun bir şiiri şiir kabul etmediler. İkinci yenicilere göre duyguyu yansıtmayan şiir şiir değildir. Onun için bunları eleştirdiler. Bu sebeple de arkadaşlar şiir bunların ufkuna göre, şiir anlayışına göre şiir anlaşılmak için değil, hissedilmek içindir. Duyulmak içindir. Hazzı, o hazzı yaşayabilmesi içindir. Dolayısıyla o şiir okurken buradan hissetmek zorundadır insan diyor. O duyguyu vereceksin diyor. Okuyana diyor. Onun için de imgesel anlatımlardan, söz sanatlarından fazlaca faydalandılar. Tabiatı görüldüğü gibi değil, görülmek istendiği gibi empresyonist bir tarzda anlatmaya çalıştılar. Bende bıraktığı etki, gördüklerimin bende bıraktığı etkiyi anlatmaya çalıştılar. Tabii ki bunlar sanat için sanat yaptılar. İşleyiş mükemmelliğine de önem verdiler. Sadece anlatım değil, işleyiş mükemmelliğine de önem verdiler. Sözcüklere anlamlarının dışında başka anlamlar kazandırdılar. İşte sözcüklerle oynama bu. Girift anlatımı yakalayabilmek için sözcüklere kesil asıl anlamının haricinde farklı anlamlar da yüklemeye çalıştılar. Bunu şiirlerinde görmek mümkündür. Turgut Uyar, İlhan Berk, Ülkü Tamer, Cemal Süreyya Aydemir, Ece Ayhan ve Edip Cansever bunların başlıcalarıdır arkadaşlar. Bunlara biz ikinci yeniciler diyoruz. Pekala. Bir dersimiz daha burada sona erdi gençler. Diğer bir dersimizde zaten az kaldı, bu Hisarcılarımız var, mistikçilerimiz var. 1960 sonrası toplumsal gerçekçilerimiz var. Bunların da özelliklerini kısa kısa buraya geçeceğim. Ondan sonra beraber anlatıp bu işi bitireceğiz. Şiir bilgisi, şiir kısmını inşallah bitireceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.